Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte gece kraliçe karınca arıyoruz. Saat on bir buçuk, e, dereceleri söylüyorum, hava durumunu. yüzde yetmiş nem, yirmi dört derece hava, e, ve yüzde beş rüzgar arkadaşlar. Yani yüzde beş değil mi? beş rüzgar vardı. E, bugün sizlerle birlikte gece kraliçe karınca arayacağız. E, tabii ki bazı insanlar diyorlar ki gece bulmak gündüz bulmaktan daha kolay. E, ben tam olarak emin değilim bu konuda, fakat evet, gece bulmak daha kolay olabilir. Çünkü nedenini söyleyeyim, ışıklı, ışığa gidiyor kraliçeler arkadaşlar. Aynı böcekler gibi kraliçe karıncalar da ışığa gidiyorlar. Bu videoda size gece nasıl kraliçe karınca bulabileceğinizi anlatacağım. Ee, öncelikle yapmanız gereken şey arkadaşlar, bir ışık kaynağının altına gitmek. Yani örneğin sokak lambası gibi ya da bir, bir yere ışık vuruyordur, onların altına gitmek. Çünkü her böcek gibi dediğim gibi kraliçeler de ışığa giderler. Ee, şimdi bunu bulabilmemiz için bizim üç tane yolumuz var. Ben bu yollardan ilkini kullanıyorum bu videoda. Yani birinci yolumuz bütün ışık kaynaklarının altını gezmek. Yani ben burada sokak lambalarının altını teker teker geziyorum ve arıyorum. E sonra dönerken de bir daha aynı lambaların altından geçiyorum ki hani belki ondan sonra çıkmıştır diye. İkinci şansımıza, yani ikinci tekniğimize gelirsek. İkinci tekniğimizde arkadaşlar bir ışık kaynağının altında beklemek. Yani bu bir sokak lambasının altında beklemek gibi. Bunu da yapabilirsiniz. E, fakat ben bu videoda gezmeyi tercih ettim. Hani birden çok şansım olsun diye. E, üçüncü bir bulma şansımız, ihtimalimiz, yöntemimiz, tekniğimiz de şu. E, az lamba bulunan, yani sokak lambalarının az olduğu, ışıkların az olduğu bir yerde kendi fenerinizle ya da işte ne bileyim flaşınızla, bir ışıkla beraber tutuyorsunuz. Kraliçelerin size gelmesini bekliyorsunuz. Bu da bir ihtimal. Mesela köyde bir tarladasınızdır arkadaşlar. Bir ışık kaynağını vurduğunuz zaman ortam ve hava şartları eğer uygunsa tabii ki kraliçeler gelecektir ışığa. Hani bir değil birden çok bile gelebilirler. Gece o yüzden böyle bir şans var. Ee, ama tabii ki gündüz bulabilmek de bir şey. Ee, bu videonun başında sizi uyarmak istiyorum. Lütfen eğer yaşınız küçükse, e, hadi yaşınız büyük bile olsa arkadaşlar, velilerinizden izinsiz, hani izin olsa bile gece dışarı, dışarı çıkmanızı önermem. Tehlikeli arkadaşlar. Gece tek başınıza e, dışarıya çıkmanızı tehlikeli buluyorum. Hani ben en azından önermiyorum. Ama böyle bir yöntem olduğu için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Yaparsınız yapmazsınız, e, size kalmış, ben diyorum riskli ve gece çıkmanızı önermem. E, ama çıkarsanız da bulabilirsiniz. E, bu videoda ben size bunu göstermek için çekiyorum zaten. Bakın ben hep arkadaşlar sokak lambalarının altına detaylı ve dikkatli şekilde bakıyorum. Dikkatli bakmazsanız görme ihtimaliniz az. Hem gece ışık birazcık loş ve e, nasıl söylesem Karıncaları görebilmek için biraz daha zor gündüze göre. Ben tecrübe ettiğim kadarını konuşuyorum burada. O yüzden biraz detaylı ve dikkatli bakmanız gerekiyor. Ee, ve bulduğunuz zaman arkadaşlar yine her zamanki gibi onu bir tüpe alıyoruz. Eve götürüyoruz. Başka yapmamız gereken bir şey yok. Ee, şunu söylemem gerekirse yine bir böyle parklık alan, çimenlik alan olursa onun etrafındaki ışıklı yerlere bakarsanız bulma ihtimaliniz çok çok yükselir. Ben şu an öyle bir yerde değilim. Sadece binaların olduğu bir kaldırımlarda yürüyorum. Ee, çevremde öyle bir yer yoktu. Bir de gece olduğu için gece on iki neredeyse saat, çok uzaklaşmak istemedim. Ee, o yüzden ben mesela burada sadece kaldırımlara bakıyorum. O yüzden bulamadım mesela diyelim. Ama siz çimenlik olan bir yerin etrafındaki ışıkların altına bakarsanız çok yüksek ihtimalle bulacaksınız. Ağaç olan, çimenlik olan bir yerin etrafında çok net bulacaksınız arkadaşlar. Bakın burada mesela karıncalar, e, işçi karıncalar hala çalışıyorlar. Gece mesaisi devam ediyor. <laughs> Yani gece durmak yok. E, ben Formica kraliçesini bu kaldırım boyunda bir yerde bulmuştum. O yüzden buraya bakıyorum ve bu kaldırımda bolca karınca oluyor. E, karınca yuvaları da var. Fakat burada bir uçuş yok. Uçuş olsa illaki bulurdum. Hani yani denk gelirdim. Bugün sanırım uçuş yoktu. E, o yüzden birazcık şanssızım. Ama dediğim gibi bu videodaki şeyleri uygularsanız arkadaşlar kesinlikle bulacağınıza inanıyorum. Bir gün bulamazsınız. İkinci gün hava şartları daha uygundur. O gün bulursunuz. Ama net bir şekilde e, bulmanın yöntemi bu gece yani. E, şimdi bakın size birkaç şeyden daha bahsedeyim arkadaşlar. E, kraliçe bulmak birazcık e, zor bir iş ilk başta için. Hani başlangıç için zor bir iş. Çünkü kraliçeyi daha canlı olarak hiç görmemişsiniz. Hep videolardan görmüşsünüz ve hani canlı gördüğünüz zaman neye benzediğiyle alakalı, nasıl davranışlar sergilediğiyle alakalı bazı şüpheleriniz oluyor ve bu birazcık insanı zorlaştırıyor. Ben de öyleydim ama ilk kraliçemi buldum. Ee, ve hani bundan sonra hep gözüme çarpmaya başladı kraliçeler. Ben sürekli kraliçe bulabiliyorum. Ee, tabii ki şartlar uygun olduğu zaman. Size de bulmayla alakalı e, bir tavsiyede bulunacağım. Eğer ortalıkta normal karıncalardan daha büyük ve tek başına yavaş hareket eden bir karınca görürseniz arkadaşlar kraliçe olma ihtimali çok yüksek. Kraliçeler çok hızlı hareket etmezler. Yavaş hareket ederler ve kendilerine tek başına böyle kazmaya çalışırlar yuva. Yani kaldırım aralarını kazmaya uğraşırlar vesaire. Bu şekilde davranışlar sergilerler. Gördüğünüz zaman onun kraliçe olma ihtimali çok yüksek. Ee, böyle sürülerin içinde yürüyen karıncalara bakmayın. Çünkü onlar kraliçe değiller. Onlar işçiler arkadaşlar. Ee, bizim aradığımız kraliçenin hiçbir işçisi yok ve kendine sıfırdan bir koloni kuracak. O yüzden tek başına.
Ee, dediğim gibi tek başına olan ve yavaş hareket eden büyük olan karıncalara bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu videoluk bu kadar oldu. Dediğim gibi bakmanızı tavsiye ettiğim yerlere ve ışıkların altına baktığınız zaman bulma ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup o, e, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bunlar benim için çok büyük motivasyon kaynağı. Şimdiden teşekkür ediyorum. Aşağıdaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Açıklamalardan aynı şekilde Instagram'ıma da gidebilirsiniz arkadaşlar. Ee, gece olduğu için videoyu çok uzatamadım. Kusura bakmayın. E, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Aklınıza gelen soruların hepsini sorabilirsiniz. E, görüşmek üzere. Bay bay.